Yeni Lego. Videosu. Bu. Video iyi. Olacak. Video başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir ay sonra abidik gubidik bir giriş yaptım. Böyle söylediğim cümleleri birleştirip bir kelime cümlesi oluştur. Kelime cümlesi oluşturun. Şimdiki arabamız Lego Ninjago Lloyd'un Çek Bırak arabası üçüncü sezondan. Daha Netflix'e daha doğru düzgün gelmemiş bir Lego. Başlayalım. Lloyd'un. No. Evet. Şu günlerde Harry Potter çok izliyorum. Çok seviyorum. Yani bundan iki video önceki videom bile Harry Potter'dı yani. Arabası şu an yukarıda. Bu arabayı da yukarı dizeceğim. Çok güzel arabalarım var. De ben Harry Potter'ın şu şunun gibi altını bulamadım. Nerede? Buldum. Ama bakın detayları metayları çok iyi. Bakın netlesin bir. Netle. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Şunun detaylarına bir bakar mısınız ya? Bildiğin savaştan çıkmış da gelmiş burada. Yine Lego Teknik değil bu. Ama çek bıraktı bir araba olduğu için böyle motor çıkıyor. Çok güzel bir Lego. Evet. İkinci şeyimiz de. Evet arkadaşlar, dediğim gibi üçüncü sezon olduğu için şu da farklı bir kapağı. Ve şu güzellik kim? Abla! Abla video çekiyorum. Moralim bozuldu. Devam edelim. Ne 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 ne. Ya. Gelme ya. Ne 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 ne. Aa, Harry Potter'ın yeni dizisi çekilecek. Ama Harry çok iyi. Dudley'i açıklamamışlar. Ona çok şaşırdım. Yani Petunia şey çekmeyeceğim mi? Petunia, Vernon'un işte ve Dudley üçünü bir anda şey yapsaydınız daha iyi olabilirdi. Ya şimdi onlar biliyorlar, biz bilmiyoruz. Ama Malfoy çok yakışıklı. <laughs> Molly Weasley çok iyi değil mi? Ya çok iyi. Molly Weasley. Bildiğin anne. Bildiğin bir anne. Yani Molly Weasley. Gerçekten o anne ruhunu yaşatacak filmde. Zaten çok sıcak bir anne zaten Molly Weasley. Bence o şeyi, vibe'ı alacağız. Film sekiz bölümden oluşacakmış. Bence uzun bayağı. Ama yani filmde kitaba daha şey inecekleri için şu an bir bu kitabı gösterebilirim. Şu an bunu okuyorum, bu kitabı.
Şu kadarını okudum falan. Diğeri rafta yukarıda bayağı tepede. Ondan gösteremiyorum. Ama yani okudum birinci kitabı da güzeldi. Beğendim. Ama yani kitap okuma kulübü var. O hani ocağın başında mı Şubat'ta mı ne başlıyor? Bir tane YouTuber'ın kitap Harry Potter kitaplarını okuduğu şeyi. Şimdi şey vermeyeceğim. Reklam. Hashtag reklam değil. Şaka. Yani şey yapmayacağım. Kanala önermeyeceğim. Biliyorsunuzdur dünyanın en iyi şu an Harry Potter koleksiyonuna sahip kişi. Dedim mi herkes anlamıştır. Kaç kere Londra'lara gitti geldi yani. İyi de benim seviyorum. İyi de biri. Yani yani yakın zamanda taşındı da depremden dolayı. Allah korusun bir daha olmasın. Depremden dolayı taşındı. Ama kötü bir durum deprem. Ya ben niye deprem konuşuyorum? No, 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 no. Harry Potter konuşacağım. Harry Potter çok sevdiğim bir kitap. Harry Potter kanallarını da çok severim. İzlerim. Ama yani Harry Potter ve Ateş Kadehi filmini izleyemedim. İzlemedim. İzleyemedim. Ben şeyden izlediğim için. Google'dan kaçak siteden için izledim. Dördüncü film. Telif yemiş. Yani büyük, büyük bir telif yemiş. Hiçbir uygulamadan açılmıyor. Ne yaptılar da telif yediler hiç bilmiyorum. Ölüm Yadigarları bölüm bir, bölüm ikiyi de izleyemedim. Böyle bir şeye vardık. Arabanın hiçbir halini göstermeyeceğim size. Sonunda böyle şekil alarak şekillenmeye başladığında anlarsınız zaten. Her şey. Na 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 na. Aa! Aa elim. Hmm, elim çok acıdı.
En sevdiğim Harry Potter filmi Harry Potter ve Melez Prens. Evet, yani bayağı kişinin sevmediği, nefret ettiği bir film. Ama ben çok seviyorum. Öksüremiyorum. Ya of, karnım çok ağrıyor. Öksürünce, gülünce. Çok kötüyüm, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Böyle bir şey oldu, anladınız mı? Ne yaptığımı? Bu karakterden anlayanlar anlamıştır. Ne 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 ne. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmem bir daha giriş. Okula gidiyor musunuz ya? Ben şu zamanlar gitmiyorum. Köye gideceğim zaten. Sevmiyorum okulu. Ya ne yapıyoruz okulda? Son günleri bizim okullara şey yapıyorlar. Tüm beşleri en üstte, üçüncü kata bak. En üstte yedilerin olduğu kata şey götürüyorlar. Bir sınıfa götürüyorlar. Orada ders işleniyor. Bir hoca koyuluyor başımıza. Bir hoca. Zaten kaç hoca beklemeli. Bir o bir hoca salıyor bizi, telefona bakıyor kendisi genellikle. Telefona bakıyor oluyor. Ve yani biz sadece bağırmamız yasak, yoksa istediğimiz kadar iyi bir şekilde oyun oynayabiliyoruz. Bazı hocalar film açıyor tahtadan. Ben bilmem. Ben okula gitmiyorum son hafta. Okula gitmeyeceğim de yani. Ne yapacağım? Köye gideceğim.
Köye gideceğim, mutluyum. Ya niye bilmem. Öyle mutlu olasım geldi. Mutluyum. Uf. Ya birine bağırsam bu şeyim geçecek ama. Tamam hadi devam edelim. Böyle bir şey oldu yo yo yo. Lego Ninjago hayranları bunun ne olduğunu anladı bence. Lloyd'un bir arabası. Yani üçüncü sezonu izleyenler görmüşlerdir bile filmde. Ben izlemedim. Netflix'e gelmesini bekliyorum. Hashtag reklam değil. Ama reklam. Buraya bir hashtag atalım yoksa nanay. Biliyorsun baba. Şuraya hemen şey. Hash. Hash. Tek tek reklam diyorum. Ve devam ediyorum. Netflix'e bir, bir Temmuz'da gelecek. Bence çok bir süre. Hmm, ne bekleyeceğim. Köyde olacağım. Köyü çok seviyorum. Her yaz bir köye gidiyorum. Yani hala okullar devam ediyor mu bilmiyorum. Yani yirmi Haziran'da biteceğini düşünüyorum. sekiz gün ne kaldı zaten. Öyle geçiyor işte zaman. Bir paket, birinci Lego paketi bitsin. Birinci paket Legosu bitsin. Göstereceğim size. Bu yani benim çok pahalıydı bu, bin beş yüz lira mı ne? Yok, bin beş yüz çok salladım. bin, bin iki yüz, bin beş yüz aralarında bir fiyattaydı bu Lego. Yani uygun değil ama Lego iyi.
Ama yani şey olarak yani bazılarına, bazılarına göre uygun değil, bazılarına göre çok uygun olabilir. Bilmem. Kim kimin maddi durumu var yok. Ondan konuşmayacağım bu konuyu biraz. Ama Harry Potter dizisindeki Draco Malfoy'u canlandıran Tom Felton vardı ya. Şu an yeni çıkacak diziyi de canlandıran Lucius Malfoy daha çok ikinci filmde görülüyor. İkinci filmde de adı geçiyor. Kitapta bayağı bahsediliyor. Birinci kitapta bir kere babam diyor. Şeyde cübbesini diktiği yerde Harry ile bir sohbet oluyor. O sohbette babam şey babamla annem başka bir yerlerdeler. Öyle bir sohbet geçiyor aralarında. Orada konuşuyorlar. Babam diyor. Yani tek orada baba dediğini duyuyoruz. Ama yani yeni dizide çıkacak Harry Potter filmindeki Lucius Malfoy ile Draco Malfoy'u canlandıracak kişi yani gerçek hayatta babayla oğul gibiler. İkisi tıpatıp aynı. Çok iyi olmuş. Bence bilerek böyle bir seçim yaptılar. Çünkü yani Draco da yakışıklı. Lucius Malfoy'u canlandıracak kişi de yakışıklı. İkisi bomba bir film çıkartacaklar. Lucius Malfoy'u birinci filmde göreceğiz sanırım. Bilmiyorum. Dudley'i kim canlandıracak? Harry'i canlandıracak üçlü, altın üçlü var ya. Altın üçlü de çok iyi. Bence üçü de çok iyi bir seçim yapmış. Yani üçü de çok iyi karakterler. Hermione, Ron, Harry. Üçü de bomba bir film çıkartacaklar bence.
Ya ben Harry Potter filmini bekliyorum. Ay dizisini. Ya bit artık. Paket. Wow, bu da devam ediyor. Na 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 na. Na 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 na. Bu hangi şarkı? Televizyon. Telefon, telefon. Birinci paket bitti sanırım. Birinci paket bitti. Şu an gerçek resmi olarak bir inci paket bitti. Aa, bitmemiş. Ne geldi? Ha, ha, ha. Son. Bitti. Bitmedi. Yeter. <laughs> Bitmiyor. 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 Arkadaşlar arabanın yapımı bitmiyor. E, birinci paket bildiğim bitmedi. Bitti. Şu o sese bir aldırış etmeyin. Şöyle bayağı şu kablosu hazır. Burada lastiklerimiz çıkacak. Ben yaptığım için parçalar bende, paketi bir yırtmayacağım. Patlattım. Aha. İkinci karakterimiz Dragon Weaver. Bakın şu yüze bakın abi ya. Şu yüz ne ya? Netle ya. Ya netle. Tırnaklarım hakkında laf etmeyin. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Wow! Şapkasına boynuz takıyoruz. Şapkasına boynuz.
Bakın böyle bir şey oldu. Ha, bir de kılıcı var. Şöyle kırılmış bir kılıç. Bir de sırtında şöyle şey delikleri var Lego için. Benim düşüncem farklı diğer şeylerde, setlerde e, oraya uçması için bir kanat geleceği gelecek. Bence benim düşüncem. Çünkü niye olsun? Değil mi? Yani ben niye olsun bilmem. Bakın şunlara baksanıza. Yani Lego'nun yarısını kapladı. Ne? Ne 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 ne. Çok iyi. Anladınız mı Lego'nun ne yaptığını, hangi Lego yaptığını? O. Ya üçüncü sezonu izleyen herkes bilir tabii. İzlemeyenler ama Trendyol'da hashtag reklam. Trendyol'da çok tutulanlar var. Bu yerden davranır. Bakın şöyle bir şey oluyor. Hmm, yeter. Bit artık Lego bit. Bir dakika, süpürge sesi var. Evet arkadaşlar, evdeki süpürge sesinden dolayı Lego'yu şey vermiştim, ara vermiştim. Evde hala süpürge sesi var. Legomuz bitti. Lego'yu göstereceğim şimdi. Yani görürseniz yani yorumları yazın, bilir misiniz?
Evet, gösteriyorum Lego'yu artık. Dan dan diye bitirsem ya videoyu. Wow, çok iyi fikir. Buldum. Bir, iki, üç. Hepinize ay, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.